La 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 la. Of. Of. La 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 la. Aa, Göztepe. Göztepe bir. La la la. Karşıyaka. Domamız maçını sikeyim. Göztepe. La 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 la. Ay Göztepe. Yeah!
Benim sigara sende mi?
Hayır.
Ateş var mı ateş?
Ateş yok.
Her zaman, her yerde en büyük Göztepe. Her zaman, her yerde en büyük Göztepe. Her zaman.
Gidiyordu lan adam gibi.
Gel gel. Göz göz Göztepe. Göz göz Göztepe. Göz göz Göztepe.
Güzelyalı'da güneş doğdu.
Her zaman biziz. İzmir'in ağası her zaman biziz. İzmir'in ağası her zaman biziz.
İyi ki doğdun Göztepe. İyi ki doğdun Göztepe. İyi ki doğdun Göztepe.
Süper. Güzelyalı'da güneş doğdu.
Ya direkt gelse? Sıyırdı geçti var ya.
Göztepe'miz
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişmez senin sevgin bu dünyada. Göztepe'miz, sen çok yaşa, canım feda olsun.
Göztepe ölmedi,
taraftarı yaşıyor. Göztepe ölmedi, taraftarı yaşıyor.
Aşağı inelim aşağı.
Hadi aşağı inelim. Aşağı aşağı.